Hatta ben birazcık oynattım karakterleri. Kız bir e, hastaneye gittim. İşte bir şeyler, kankası hastalandı. O, o şey yaptılar. İşte şimdi geliyordum. En son gelmekteyken başladık. Başladı Brawl Stars map'te açtık altın yıllar. Şöyle açayım. Kapattık. Neyse eve geldim artık. Şükür. Neyse gece oldu ya. Uyuyayım artık. Çok geç oldu. Giremiyorum ya hiçbir şey. Her gözüm kör oldu. Bu ne biçim gün Allah rızası için. Zaten bugün çok kötüydü. Daha içine etti gün. İyi gecelerken. Arkadaşlar hangi telefon kullanıyorsunuz yorumlara yazın. Ben iPhone kullanıyorum dermişim. Tabii ki de ben iPhone kullanmıyorum. Unuttum. Başka bir zaman söyleyeceğim, yorumlara yazarım. Unutmazsam. Siz yazın, ben niye söylüyorum Allah Allah. Bu arada telefonun ekranı kırık. Bakın şöyle yaptığımda ekran şu. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Sabah oldu yine ya. Biz sabah olmasa şaşardım. Bir saat uyuyor. Sabah oluyor ya. Bu ne biçim? Bir şey. Çıkmıyor be. Bu ne ya? Aldığım şeye tükürem. Hı. Giyeyim. Bugün buradan gideceğim. Bunu. Güzel oldum be. Hı. Bugün evde kalacağım. Ders falan yaparım. Ay. Arıyorlar. Ne olmuş? Ne oldu acaba? Efendim kanka. Burada hastayım, özür dilerim. Efendim kankacığım. Kanka sana çok kötü haberim var. Ne oldu kanka? Hastanede sorun mu çıktı? Hastanede kanka.
on beş ay hastanede kalacakmışsın. Oha kanka. Gerçekten kanka bak gel hastaneye sor. Tamam geliyorum. Oha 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 oha. Oha. Çok koş kendim. Evet bir resmi alsam ya. Evet evet. Bir tane koruma yapacağım sizlerle. Koruma yapmayı istiyorum. Bu arada e, beni koy yazabilirsiniz, yaparım. Karakterinizi yapacağım. Karakterinizi yapmayacağım ya ekrana koyacağım. Nasıl koyduğunu bilmiyorum ama koymayacağım da sana karakter yapacağım. Size karakter yapacağım. Karakter yapma sebebi çünkü ekrana koyduğumu bilmiyorum ama yapabilirim belki. Beni koy yazarsınız. Siz de beni koy yazın yorumlara, yapacağım. Yapmaya çalışacağım. Bu ne ya? Keşke tükürüm. Bir dakika, bu kız mı erkek mi ya? Ben bu saç rengini özlemişim ya. İkide bir şey yapıyordum arkadaşlar. Sarı yapıyordum. Ben alışmıyorum. Ben parasız parası yapacakken bu yüz, bu ağzı sevmiyorum. Bu ağzı çok seviyordum bakın arkadaşlar. Bayılıyorum. Benim diyorum. Neyse. Bir tane şunu mu alsam? Çok saçma değil mi? Bunu yok, polis değil, tövbe. Tövbe tövbe tövbe. Bu ne? Ben böyle kıran şişe tükürem. Arkadaşlar bu ne? Böyle bir şeyiniz oldu mu? Yorumlara yazın. Her yerinizi kırdınız mı? Ya? Yapana tükürem ben. Her yaptığınız şeye tükürem. Bu ne? Çok güzel şeyler Allah'ım. Burası vardı bakın burada. Şurası geçiyor. Bu sıraya gelmiyordum. Buraya geliyordum pardon. Bu nerenin ben unuttum bunu. Oradan bir tane hayvan alalım mı? Alalım.
Tam şunu almaya karar verdim. Bir tane takım elbise giysin yeter bana. Şu yok. Çok abarttım. Ay evlenmiyor ya. Bu iyi. Kopyalayabilirsiniz karakterlerimi. Diğer karakterlerimi de kopyalayabilirsiniz. Sorun değil benim için. Şuna başka bir şey giydirmiştim. Değişmiş. Ben bunu hemen değiştireceğim. Şuradan. Hı. Oyun şeysi. Ee, şimdi kız uyuyacak çünkü akşam olacak. Çünkü gidene bir saat on beş dört on beş saat sürdü. O yüzden gece oldu. Koruma orada duracak zaten. Kalp kalp kalp. Size bir tane kalp yapmak istiyorum. Kalp kalp. Kalp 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 size kalp. Bıcı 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 bıcı. Bu niye açılmıyor? üç saat açılmıyor bu arada paralı olduğunda herhalde. Paralı bu arada Toca Boca'yı yükleyemiyorsunuz sonra. Toca Boca parasız mı güzel, paralı mı güzel yorumlara yazın. Buyurun. Geç oldu. Bugün de böyle çıktı. Her şeye bakıyorsun tamam mı? Eve hiç kimseyi sokmuyorsun. Uyumak yok. Şöyle alarm koyduk. Uhi. Bunu giyeceğim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atın. Like atın. Aa, like like atın değil mi? Abone olun. Bildirimleri de açın. Paylaşın. Görüşürüz. Görüşürüz.